Seride Ben Beckman'ı aslında hiç denilecek kadar az görsek de bize bıraktığı etki baya büyük. Ve Marco, King, Katakuri gibi sağ kolların aksine Ben Beckman'ın gücü sizi şaşırtacaktır. Yorumlarda Shanks'in sağ kolu ile ilgili bilgi istediğinizi gördüm ve bu karakter hakkında bilgi aramaya başladım. Ne diyeyim arkadaşlar, diğer karakterlere göre daha az gözüktüğü için bilgileri de daha zor bulabildim. Ama neyse ki birkaç tane az da olsa bilgi bulabildim. Gelsin size benden Ben Beckman ile ilgili 10 tane bilgi. Arkadaşlar, kanalın büyümesi için abone olmayı unutmayınız. 1. Adı. Eiichiro Oda Ben Beckman'ın adını onu küçük bir fareye benzettiği için başta Shofukutei Nezumi yapmak istiyordu. Ama iyi ki bu kararından vazgeçti çünkü ben bu ismi okuyamıyorum bile. Ve Ben Beckman gibi kendisine yakışan bir isim verdi sonunda. Bu arada Oda Ben Beckman'a bakıp da nerede bir fare görüyor onu da bir soruşturmak lazım. Neyse. 2. Yaşı. 11. ayın 9'unda doğan Beckman 1. sayıda 38 yaşındayken şu an güncel yaşı da 50'dir. Yani Shanks'ten 11 yaş daha büyüktür. 3. Boyu. Boyu 2 metre 6 olduğunu düşünürsek aslında o kadar da büyük bir karakter olmadığını fark ediyoruz. Tabi bu düşünceyi One Piece evrenini göze alarak diyorum. Yani benim hafızamda da aslında çok daha büyük bir karakterdi kendisi. 4. Albert Einstein Beckman. One Piece evreninin Einstein olduğunu biliyor muydunuz? Kendisi serideki IQ'su en yüksek kişi ve bu bilgi Eiichiro Oda tarafından onaylanmıştır. 5. Şeytan meyvesi. %100 netleşmese de bildiğimiz kadarıyla bir şeytan meyvesi yememiş ve doğal gücü ile korku salmayı başaran biridir. 6. Memleketi. Kızıl saç korsanlara nasıl girdiğini bilmesek de Ben Beckman'ın aslında North Blue'da doğduğunu biliyoruz. 7. Silahları. Ben Beckman yanında çakmalı bir tüfek taşıyor ancak bu tüfek ile daha ateş edildiğini görmedik. 8. Shanks ile aynı güçte. One Piece'teki Vivre Card Datebook'ta Ben Beckman'ın Shanks ile neredeyse aynı güçte olduğunu doğrulamıştı. Şöyle bir örnek vereyim size mesela. Big Mom da bir Yonko ve onun sağ kolu Katakuri. Aralarında dünyalar kadar fark var. Veya Kaido ve King. Aralarında yine dünyalar kadar fark var. Ya da Whitebeard ve Marco. Yani bu da şu demek, bir Shanks nasıl Kaido'ya kafa tutabilmişse Beckman de aslında bunu yapabilir. 9.
En sevdiği yemek. Ben Beckman'ın en sevdiği yemek kamaboko'dur. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama fotoğrafını paylaşırım. İsmi cins bir yemek. 10. Kizaru'nun geri vites attığı tek kişi. Bildiğimiz üzere Whitebeard, Rayleigh, Marco ve birçok kişiye karşı durmayan ve mücadele edebilen Kizaru, Marineford'da Beckman'ın gelişiyle geri vitesi taktı ve onun gelişiyle bir saldırı daha gerçekleştirmedi. Ne kadar da yoruldu desek bu benim için geçerli bir sebep değil. Çünkü burada Beckman'ın güç seviyesine saygı gösterdi ve onu yenemeyeceğini düşünmüştür benim gözümde. Arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın ve sizce Beckman'ın akıbeti ne olur? Böylece güçlü bir karakteri kim yenebilir seride? Yorumlarda görüşmek üzere.